Biraz piyasalarda yaşanan gelişmeleri de değerlendirelim. Karşımızda Burak Arslan var, Before the News Eğitim Danışmanlığı kurucusu. Burak Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Semra Hanım günaydın.
E, borsayla başlayalım isterseniz. Borsa İstanbul'da uzun bir süredir e, görmek istediğimiz, beklediğimiz, e, görmeyi e, unuttuğumuz diyelim neredeyse yükseliş sürecini e, hem Amerika'daki seçimler hem de bizim enflasyon raporu sunumunun ardından bu sürecin başladığını görüyoruz. Hatta Suriye'deki gelişmelerin de buna katkı verdiğini görüyoruz. Ama bu hafta içerisinde o Suriye'deki gelişmelerin pozitif fiyatlamasının hemen ardından kar satışları gördük. Tam bir yükseliş trendi başladı demek için belki erken olabilir ama siz nasıl değerlendiriyorsunuz Borsa İstanbul tarafındaki hareketleri? Tam olarak hangi gelişmeler fiyatlanıyor?
Ya şimdi öncelikle tabii her ürünün bir zamanı var Semra Hanım. Yanlış zamanda aldığınız zaman üzebiliyor ama doğru zamanda aldığınız zaman da güzel para kazandırıyor. Şimdi sizin söylediğiniz etkilerle de beraber aslında oradaki etki, en önemli etki enflasyon raporuydu. Şimdi yurt dışı zaten son üç dört aydan beri çok olumlu ayrışıyor piyasalarda. Yani e, yurt dışında rally üzerine rally yaşanırken Türkiye geride kalıyordu. Son enflasyon raporunda artık önümüzdeki dönem bir faiz indirim, aslında tam olarak da bir sinyal verilmedi. Sadece o eski kullanılan cümleler, işte hani daha sıkılaşacağız falan gibi kelimeleri biraz kaldırıp aslında piyasa onu e, görmek istediği taraftan okudu ve o e, enflasyon raporuyla beraber sekiz bin beş yüz elliden kalkıp piyasa o yurt dışı piyasalara göre geri kalmışlığı hızlı bir şekilde kapattık ve on bin iki yüz seksenlere doğru gittik. Şimdi kısa vadede endeks bazında işte yüzde on beş, yüzde yirmiye yakın bir ralli ama hisse senedi bazlı yüzde yirmi, yüzde otuza yakın ralliler gördük. Dolayısıyla son şu bir, bir buçuk ay içerisinde piyasaya giren, doğru yerde hamle yapan insan için gayet keyifli bir bir ay geçti. Tabii altı aydır piyasanın içinde olan, pozisyon olan insanlarsa hala daha yaralarını tam olarak saramadılar. Şimdi burada geldiğimiz noktada evet bir faiz indirim patikasına gireceğiz. Bu belli oldu. yirmi altı Aralık'ta da toplantıda, e, şu anda tüm piyasa bir faiz indirim patikasına başlayacağımızı düşünüyor. Tabii burada, e, hani çok yüksek bir faiz indirimi belki olmayacak ama belki bir iki yüz elli baz puanlık bir başlangıçla beraber önümüzdeki dönemde faizin inme olasılığı, e, step by step bizi hani borsa tarafını tekrardan belki o gördüğümüz zirve seviyeleri on bir bin iki yüzlere doğru taşıyacaktır. Ama kısa vade baktığınız zaman Semra Hanım, e, fiyatlara bu yansıdı mı Burak derseniz bence büyük ölçüde yansıdı. Yani piyasa bunu fiyatladı. Hani şu anda herkes bir faiz indirimi bekliyor. Dolayısıyla bu sürpriz para kazandıracak bir bilgi değil. on bin iki yüz seksenlerden gelen düzeltme de birazcık onun düzeltmesi.
Şimdi burada dokuz bin dokuz yüz ellide bir gap'imiz vardı. Yani bizim gap dediğimiz piyasanın yukarı doğru açılıp boşluk bırakması. Genelde bu gap'ler belli bir süre sonra dolar. Şimdi dokuz bin dokuz yüz elli önemli bir gap var orada. Aşağıda da trend takip desteği olarak yani dokuz bin sekiz yüz yetmişlerin altına şu anda gelmediğimiz sürece hani trend bozuldu, düşüş trendi başladı diyemeyiz. Ama bu düzeltmede bir sağlıklı. Şimdi, e, tabii yanı başımızda bir, e, yeniden bir dizayn var. Şimdi Suriye olayından bahsettiniz. Şimdi Türkiye bunu pazartesi günü çok ilginç fiyatladı. Çimento hisseleri, demir çelik hisseleri bir anda tavan oldu. Hani diyeceksiniz ki ya sanki Burak, e, Suriye'deki işleri, bütün işleri biz aldık. <laughs> Bilançolara yansıdı. Her şey tavan oldu. Ama aslında burada da şunu görüyoruz. E, piyasaların dinamiklerini. Piyasa her zaman bir şeyi önceden fiyatlar. Beklentiyi satın alır. Gerçekleştiği zaman da satar. Şimdi bu aşırı bir coşkuydu. E zaten salı günü de, e, çimento hisselerinde olsun, demir çelik hisselerinde olsun o pazartesi günkü o coşkulu açılışların geri bırakıldığını gördük. E, ama şunu da unutmamak lazım. Önümüzdeki dönem Suriye'deki yeniden yapılandırma işinde Türkiye rol alırsa ki en yakın ülke olarak görüyoruz. E, hani çimento sektörü, demir çelik sektöründe önümüzdeki dönem olacak gelişmelere göre beklentiler her zaman masada olacaktır. Ama tabii orada nasıl bir olay olacak? Türkiye bunun neresinde? İşin tabii bu tarafında Rusya, bir tarafında Amerika. E, Türkiye gene biraz, e, bölgedeki önemli güç olarak belki, e, çok doğru bir dış politika uygulaması lazım. E, bu süreci biraz göreceğiz açıkçası Semra Hanım.
Evet. E, ama bunun dışında tabii e, faiz indirimin başlamasıyla birlikte e, borsa tarafında da ciddi alımların yaşanması bekleniyor. Ama sizin de beklentiniz bu yönde mi? Yani Aralık ayı itibariyle bir faiz indirimi gelecek mi sizce? Gelmezse borsa tarafında çok sert bir düzeltme görülebilir mi? Yoksa sınırlı bir düzeltme mi olur bu? Çünkü Aralık ayında gerçekleşmese bile faiz indirimi, ilk faiz indirimi e, bu çok da gecikmeyecek. Yani Ocak, Şubat, en geç Mart itibariyle bir faiz indiriminin gerçekleşmesi bekleniyor. Dolayısıyla çok uzak değil. Aralık ayında gerçekleşmeyecek, e, gerçekleşmeme ihtimaline karşı Borsa İstanbul tarafında bir çok sert bir düzeltme görme olasılığımız var mı sizce?
Aslında biraz da benim de kafamda biraz o senaryo var. Yani biraz bir şeytanın avukatlığı var. Yani herkes çok e, erken havaya girdi. E, aslında merkez bankaları da piyasaları böyle sözlü yönlendirir. Yani Amerika falan da öyledir hep. E, burada e, sizin dediğiniz gibi eğer bir faiz indirimi olmazsa e, tabii ki piyasa bir sükutu hayale uğrayacak. Yani bir düzeltme göreceğiz. Ama e, en azından Ocak-Şubat aylarında da hala bir faiz, yani tamam Aralık'ta olmadı ama Ocak-Şubat'ta buna illa başlayacağız beklentisi tekrar devreye girecektir. Ama tabii piyasalar biraz ters tepki verebilir. Yani o zaman bir dokuz bin yedi yüz otuz değil belki bir dokuz bin beş yüzlere doğru bir geri çekilme yaşayabiliriz Semra Hanım.
Hı hı.
E, faiz indirirse buraya para mı yağacak derseniz ben o konuda da birazcık çekimserim. Çünkü şimdi iki yüz elli baz puan faiz inse bile e, politika faizi elliden kırk yedi buçuğa indi. Hala mevduat faizi önemli bir getiri yatırımcı için. Bu arada mesela mevduat faizine baktığınız zaman belki son altı aya vurunca gram altını bile şu anda geçmiş olabilir. Çünkü gram altındaki son bir aylık düzeltme süreci, mevduat faizinin hala devam ediyor olması. Yani şu anda hiç risk almadan, ya zaten problem de burada, ekonomideki problem de burada. E, parası olan insanlar Semra Hanım para, e, parayı mevduatta tutuyorlar ve yatırım yapmıyorlar. E, bu sefer ne oluyor? Ekonomi iyice daralıyor.
Hı hı.
E, krediler çok yüksek, şirketler kredilere ulaşamıyor ve çok ciddi anlamda da sektörlerden ciddi uyarılar geliyor artık. Yani bir faiz indirimine başlayalım diye. Ama öbür tarafta da e, ekonomi kurmayları da haklı. Bir sinyal görmeden de onlar da erken bir hareket yapmak istemiyor. Çünkü bu sefer bütün bu politika, yani altı aydır çektiğimiz bütün sıkıntı o zaman gene başa dönecek. E, çok zor bir karar. Allah yardımcıları olsun. Yani önümüzdeki dönem gerçekten çok kritik olacak. İnşallah hayırlı olur.
Hı hı. Peki faiz indiriminin başlaması e, durumunda ya da daha da geç başlaması durumunda çok da fark etmiyor aslında. Yabancı yatırımcının girişinde bir hızlanma bekler misiniz? Yani uzun bir süredir çünkü hisse senedi piyasasına daha temkinli duran bir e, yabancı yatırımcı vardı. Faiz indirim sürecinin başlamasıyla birlikte yabancı girişleri de artacak mıdır sizce borsaya?
Gönül ister ki bu sorunun cevabını evet Semra Hanım demek geçer ama e, ya şimdi bir kere bu yanımızdaki yeni çıkan bu Suriye olayı çok bence kritik olacak Türkiye için. Yani burada bir harita dizayn ediliyor. Ee, işte Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklaması, Dışişleri Bakanı'nın açıklaması, Türkiye buna müsaade etmeyecektir. Ne olacak? Ee, yani dolayısıyla çok böyle pembe bir tablo çizemeyeceğim. Ee, dolayısıyla bunu biraz step by step göreceğiz. Ee, tabii doların da pozisyonu önemli. Dolar mesela <clears throat> çaktırmadan otuz beş bölgesine geldi ama dolardaki mesela doların gidişi gene mevduat faizine göre az kalıyor. Yani aslında e, T L reel olarak hala daha kuvvetlenmeye devam ediyor. Doların artışı e, T L'ye göre çok daha az devam ediyor. E, ama bence burada yabancının daha çok baktığı şey belki dolarda belli bir yerlere gelince doları bozup Türkiye piyasasına girmeyi düşünüyorlar. Hani ben şu anda böyle e, şu önümüzdeki bir Suriye'yi görmek istiyorum. Hazır risksiz bir enstrümanda mevduat faizi var. Mantıklı. Borsada şu anda pozisyonlar portföyünüze göre yüzde on beş, yüzde yirmi bence borsada pozisyon bulundurulabilir. Ama özellikle bu faiz indirimi gelmez ise piyasalarda e, bir dokuz bin beş yüzlere çekilme olur. Peki faiz indirimi geldi. Hani bir anda biz böyle on bir binlere doğru kopar mıyız derseniz, e, bence piyasa bunu fiyatladığı için, e, böyle bir on bin dört yüz on bin beş yüz bandı belki, e, bir hareketlilik olur yıl sonuna doğru. on bin dört yüzlerde bir gap boşluğumuz vardı o kara pazartesinde. Yani bir faiz indirimi olursa da bunun yukarıya doğru etkisinin çok böyle büyük olacağını düşünmüyorum.
Hı hı. Peki böyle bir durumda yani yabancının da girdiği, faiz indirimlerinin başladığı bu süreçte hangi sektörlerin öne çıkmasını bekliyorsunuz? Yani bankacılık ve holding hisselerinde evet bir yükseliş gördük. Çünkü yabancı her zaman likiditesi yüksek olan şirketlere yönelir ve bu yüzden de bu sektörlerde bir ilginin arttığını gözlemlemiştik. Yeni dönemde yani faiz indiriminin başlamasını beklediğimiz ve yabancının da o beklediğimiz ilgiyi göstermesi durumunda sizce hangi sektörler öne çıkacak?
Ya sizin söylediğiniz cümle kritik. Likidasyonu en yüksek olan sektörler bankacılık ve holdingler. Dolayısıyla yabancı geldiği zaman gene oraya gelecek. Zaten bu çıkışta da baktığınız zaman Semra Hanım, son bir ay içerisinde bankacılık hisseleri yüzde otuz, yüzde otuz beş yükseldi. Holdingler yüzde yirmiye yakın yükseldi ama bankacılık gene güzel reaksiyon verdi. Çünkü orada hani şimdi mesela çoğu e, ekonomiste göre, hani bu konuda belki benim çok yorum yapmam doğru olmaz bir piyasacı olarak. Hani şimdi önümüzdeki dönem faizlerin düşüyor olması kimine göre bankalara yarayacak diyorlar, kimine göre de yaramayacak diyorlar. Şimdi buradaki ama esas hikaye şu: likidasyon. Yani yabancı Türkiye borsasına geldiği zaman en likit yer bankacılık hisseleri olduğu için bankacılık hisselerine giriyor. Herhangi ters bir şey olduğu zaman da satışı bankacılık hisselerinde yapıp te-, döndüğü için T L'ye, dolara, e bu sefer bankalar dayak yiyor. Dolayısıyla yine her zaman, her zaman piyasa yukarı gidecekse her zaman bankalar portföyde olması lazım. Holdingler portföyde olması lazım. Havacılık e, uzun zamandır işte ucuz diye konuşuyoruz ama ucuz kalmaya devam ediyor. Havacılığın tabii e, her zaman yanında duran önemli bir risk ne? E, yanı başımızdaki gene bu Suriye olayı. Yani bu olaylar nereye evrimleşecek? Bu çok önemli olacak. E, yani dolayısıyla yine ana sektörlerde olmak lazım. Mesela bu son çıkışta yan hisseler dediğimiz İ M K B otuz dışındaki hisselerin çok bir prim yapmadığını gördük Semra Hanım. Yani belki İ M K B otuzdaki insanların biraz yüzü güldü Ama yan hisselerdeki insanlar diyor ki ya borsa <laughs> çıktı ama bana yaramadı. Yani çünkü benim hissem gitmedi. Çünkü yabancı oraya gelmedi. O yüzden burada e, her zaman portföylerde ana tahtalarda durmak, bankacılık, holding, havacılık, yani ana kompozisyonda kalmak çok önemli.
Evet. Hı hı.
Ama tekrar ediyorum, bu Suriye'deki gelişmeler bence e, borsa ve bizim ekonomimiz açısından da çok önemli olacak önümüzdeki dönem.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz Burak Bey. Çok sağ olun değerlendirmeleriniz için. Altını konuşmaya vaktimiz kalmadı.
Semra Hanım, iyi yayınlar, sağ olun.
Kusura bakmayın. Bir sonraki yayında inşallah konuşuruz.
Olsun. Teşekkürler.